Aa, Şipriot. Nedir efendim bu? Squid Game ifşa. Aga. Yine yeniden tekrardan büyük oyunlar çözülüyor. İşte yine oradayız. Allah Allah razı olsun Beyaz TV'den. Yine bir takım şeyler çözülecek belli ki.
Ve gelelim Squid Game'e. Herhalde haftanın en çok konuşulan olayı buydu. Kalamar oyunu, Güney Kore dizisi çocuk oyunlarıyla,
Evet. Artan kalamar, hani biz dedik ya yok kalamar açıklama yapıldı ya, kalamardı, karidesti, oydu buydu, yenmesi doğru değil diye şey çıktı ya, bir şey çıktı ya, biliyorsunuz ki. Ona tepki için olabilir bu. Tabii. Tabii. Ya Güney Kore, biz bilmiyor muyuz ya? Keriz mi yazıyor lan bizim alnımızda? Ha? Biz anlamıyor muyuz?
Evet.
yani oyundan elendiğiniz anda öldürülüyorsunuz. <laughs> Hepsi çocuk oyunları. Ne amaçlanıyor olabilir hocam?
Şimdi burada İncil'de, Markos İncil'inde bir şey vardı. Sizi kurullara ve konseylere teslim edecekler. Burada onu göstermişler. Yani
Bisik bilmiyor.
Biz istediğimizde
<laughs> Öyle aniden konur mu ya? <laughs> Aniden koymuş oraya. Sinirlerim bozuldu.
bizim size verdiğimiz dijital oyuncaklar sizi öldürebilir mesajı algılanabilir mi?
Bunun tamamı var mı?
Ebelik amı.
Bence algılanır.
algılanır.
Yani ama şöyle bir şey.
Ölümcül silahlara dönüşebiliyor.
Burada kaç kişi oynuyor?
Geri gelseniz arkadaşlar.
Geri al. Geri al.
1600 yılında Kore'de kurulduğu söylenen bir loca var. Bugün burada ilk defa bahsedeceğim. Şeytanın kanını içen evlatları locası.
Şeytanın kanını mı? Tövbe tövbe. Evet. Evet. Bu sadece Beyaz TV'de söylenmiş. Hakkında herhangi bir makale falan hiçbir şey göremiyorum. Yani hiçbir şey yok ama.
O locaya gönderme yapmışlar.
Bu işaretlerin çoğu Gülhaç örgütünde de var. Kullanılıyor.
Gülhaç
Gülhaç örgütünde sembol olarak sembol.
Kim? <laughs>
alacak.
Ama neden 455? Çünkü numerolojiye göre adamlar diyorlar ki bizim yaptığımız iş iyi bir iştir, güzel bir iştir.
İnsanlar burada öldürülüyor ama ne karşılığında?
Illuminati'nin dördüncü kuralında gizli apaçık ortadadır yazar.
Abi siz de her şeyi biliyorsunuz. Bu Illuminati güya gizli bir güllaç. <laughs> Ramazan ayında. Ay bu arada bir şey söyleyeceğim size. Yarın yayın yok ama yarın Discord'da Aşk-ı Memnu izleme etkinliği var, haberiniz olsun. Yarın saat 8 gibi Discord'a geleceğim dedim. 2 bölüm falan izleriz beraber. Abonmanlar. Abonmanlar haberiniz olsun. <laughs> Biz her ay Ramazan ayında Güllaç örgütü olarak toplanır. Güllacımızı yeriz efendim. Yeriz, haberiniz ve bilgi. <laughs> Allah sinirlerim alt üst oldu ya. Öf. Cypriot mu Şipriot mu bu? Doskayol hep Şipriot diyor. Karıştırıyorum.
İlginç. Şu ilginç değil mi?
Çok evet.
Çocuk oyunlarıyla insanların öldürülüyor ya da birbirlerini öldürüyor olması.
Tabii ki.
Zaten hedefte çocuklar var hep. Çünkü geleceği onlar kuracak.
Aynen.
Küresel monarşi bu görüntüyle bize ne anlatmış oldu biliyor musunuz? Biz toplulukları o kadar güzel idare ederiz ki birbirine kırdırırız. 1600'lü yıllarda İngiltere'de, Kore'de kurulduğu düşünülen şeytanın kanını içen evlatları locası. Yönetim kadrosunda 5 kişi var.
<laughs> Abi peki sen bu bilgiyi nereden biliyorsun? Ya nereden biliyorsunuz bu bilgiyi? Bunun mesela şeyi nerede? Dayanığı. Nerede bunun dayanığı? <laughs> 5 kişi yani. 5. kişi misin? Nereden biliyorsun abi? <laughs> 5. kişi söylemiş. Bunun full bölümü falan var mı bir yerde Allah aşkına ya? Dur bakayım. Beyaz TV.